Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza gerçek gazlar ile devam ediyoruz. Öncelikle gerçek gaz nedir, ideal gaz nedir onu bir söyleyelim. Gençler, ideal gaz moleküller arası itme çekme kuvveti bulunmayan ve öz hacmi sıfır kabul edilen gazlara biz ideal gaz diyoruz. Yani kinetik teorinin varsayımlarına uyan gazlara biz ideal gaz, uymayanlara ise gerçek gaz diyoruz. Doğada bulunan gazların hepsi nedir? Gerçek gazdır. Bazı şartlarda ne demiştik? Uygun koşullarda gerçek gazlar ideale yakın davranış gösterebilirler. Şimdi ideallik şartları nedir? Öncelikle onu bir kafamıza yatırmamız lazım arkadaşlar. Yani ideallik şartlarını anlarsak o zaman gerçek gazla ideal gaz arasındaki farkı daha iyi anlayabiliriz. Gençler bakın, ideallik şartı unutmayacaksınız, etkileşimin olmamasıdır. Yani ne kadar az etkileşim olursa o kadar gaz ideal olur. Ya şimdi siz şöyle düşünün arkadaşlar, bakın biz mesela yolda yürüdüğünüzü düşünün. Yolda çıktınız, caddede gidiyorsunuz. Karşıdan birisi geldi, göz göze geldiniz. Mutlaka iyi ya da kötü bir şey düşünürsünüz. Ya o şahısla ilgili aklınızdan bir fikir geçer, bir şey sahibi olursunuz. Biz bu fikrin oluşmasını istemiyoruz. O zaman ne yapacaksınız gençler? Karşılaşmayacaksınız. Yani uzak duracaksınız. Ne kadar uzak durursanız o kadar arkadaşlar ideal olur. Yani uzaklaştıkça bu etkileşim ne olur? Az olur. O şekilde bir fikre sahip olmazsınız. Yani etkileşim istemiyoruz. Negatif ya da pozitif bir çekim istemiyoruz. Yani o karşılaştığınız insanla pozitif de olabilirsiniz, negatif de düşünmüş olabilirsiniz. Biz bunları istemiyoruz. O zaman ne olacak? Uzak olacaksınız. Uzak oldukça işte ideallik meydana gelir. Gençler bakın. Şimdi şöyle düşünün. Sizin sınıfı, bulunduğunuz sınıfı, şu an neredesiniz bilmiyorum ama bulunduğunuz sınıfınızı düşünün. Mezun da olabilirsiniz. Son sınıfınızı da düşünün. Dershanedeki sınıfınız da olabilir. Biz sizi istediğiniz bir yere bir minibüsle ya da bir otobüsle bir şeyle gezmeye götüreceğiz arkadaşlar. Bakın bir hikaye anlatayım bununla ilgili. Biz sizi gezmeye götüreceğiz. Ama şartımız şu. İdeallik şartı neydi? Etkileşim istemiyoruz. Bu arkadaşların arasında biz muhabbet, etkileşim istemiyoruz. Yani negatif ya da pozitif bir kavga, gürültü ya da bu kadar bir muhabbet istemiyoruz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi gençler şöyle bir düşünün. Biz sizi gezmeye götüreceğiz. Bir turistik bir yere ya da bir tarihi bir yere götüreceğiz arkadaşlar. Büyük bir otobüsle mi gitsek ideal olur? Küçük bir otobüsle mi gitsek ideal olur? Şimdi ideallik şartını düşünüyoruz. Küçük bir otobüsle giderse bizim öğrencilerimiz yan yana düşerler.
Belki bazı sevmeyenler vardır. Onlar yan yana düşerse kavga edecektir. Yani negatif bir etkileşim olacak. Birbiriyle aşırı muhabbet edenler olacak. İşte kaynatacaklar falan. Ortalık ses, gürültü olacak. O da pozitif bir etkileşim olacak ama ben bunun olmasını istemiyorum. O zaman ne yapacağız? Büyük bir otobüsle götüreceğiz ki arkadaşlar farklı farklı yerlere birbirinden uzak olarak oturabilsinler. Şimdi bakın ne dedik? Büyük otobüs dedik. Hocam büyük otobüs ne demek? Arkadaşlar büyük otobüs büyük hacim demek. Ya hacim büyürse basınç ne olur? Düşük olur arkadaşlar. Bakın yani bir gazı, gerçek bir gazı ideale getirmek için ne yapacaksınız? Hacmini büyüteceksiniz. Tanecikler birbirinden uzaklaşacak ve böylece ideal olacak. Yani orada işte basıncın düşük olmasını derler genelde ama şunu söylemezler. Sebebi budur gençler. Genelde budur. Hocam kapalı bir kap olsa, hacim sabit olsa o zaman içeriye az mol koyacağız. Yani otobüs küçükse içeriye bir iki arkadaş koyacağız. Onlar yine birbirinden uzak olacaklar arkadaşlar. Bak birinci şart bu. Şimdi biz sizi gezmeye götürüyoruz ama yine birbirinize yaklaşmanızı istemiyoruz arkadaşlar. Hava sıcakken mi götürsek daha iyi olur, soğukken mi götürsek daha iyi olur? Gençler bakın hava soğukken götürürsek insanlar birbirine yaklaşacaktır. Ama hava sıcak oldukça otobüslerde yazın kimse birbirine yaklaşmak istemez. Herkes birbirinden uzak durur değil mi? İşte böyle sıcaklık arttıkça kimse kimseye yaklaşmak istemez. Bizim zaten şartımız, istediğimiz şey bu. Yani moleküller, insanlar birbirinden uzak dursun. O zaman sıcaklık ne olacak? Yüksek olacak. Bakın sıcaklık yüksek olacak ki tanecikler birbirinden uzak dursun. Ve böylece ne olacaktır? Daha ideal olacaktır. Çünkü niye? Uzak olunca etkileşim olmayacak arkadaşlar. Negatif ya da pozitif etkileşim istemiyoruz. İdealliğin şartı budur. Az sonra onları da göstereceğim. Tekrar hepsini anlatacağım. Arkadaşlar bakın ne oldu? Uzak oldu. Şimdi şöyle düşünün. Üniversiteye giderken kilolu bir amcayla yolculuk yapmıştım. Gerçekten çok sıkıntı yaşamıştım arkadaşlar. Ne oluyordu? Omuzumuz birbirine değiyordu. Sığmıyorduk arkadaşlar. Koltuk dar falan böyle sıkıntı yaşadık. Bu benim için hiç ideal olan bir durum değildi. Sürekli buradan bir etkileşim yaşadık. Ben o etkileşimi yaşamak istemiyordum. Yanımdaki amca biraz zayıf olsaydı ne olurdu arkadaşlar? O zaman bu etkileşimi yaşamayacak. Yani böyle kilolu insanları böyle otobüse doldursak ya da böyle hani o şekilde bir araçla yolculuk yapsak artık birbirine ne olacak? İnsanlar yaklaşacak. Aradaki o temas ne olacak? Artacak. Boşluklar ne olacak? Azalacak. Yani insanlar birbirine yaklaşmış olacak. Bu da ideal olmayacak. Yani ne olacak arkadaşlar? Oradaki kütlemiz, yani oradaki molekülün kütlesi ne olacak? Küçük olmak zorunda. Yani zayıflarla yolculuk yapmak daha ideal olur. Onun için ne olacak arkadaşlar? Nasıl MA diye soracaklar bize. Molekül ağırlığı nasıl olacak? Küçük olacak arkadaşlar. Bakın molekül ağırlığı küçük oldukça aradaki boşluklar artacak. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bazı arkadaşlarınız vardır sizin. Hemen böyle ağlarlar. Hemen duygusallaşırlar. Ya anne işte ben bugün çok duygusallaştım. Çok böyle şey oldum. Çok yoğunlaştım deyip hemen ağlamaya başlarlar. Yoğunlaşırlar. Hemen böyle yoğunlaşırlar. Şimdi böyle arkadaşlar ideal olur mu? Hemen ağlayan arkadaşlarınız ideal midir arkadaşlar? Değildir. Biraz da metanetli olmak lazım. Hemen Ağlamamak lazım. Yani burada hemen yoğunlaşıyorsan, hemen gözlerden yaş geliyorsa bu çok da ideal değildir. Yani gençler yoğunlaşmayacak. Yani kolay yoğunlaşmayan, bak kolay ağlamayan, kolay yoğunlaşmayan idealdir. O zaman gençler yoğunlaşma noktası ne olacak? Kolay yoğunlaşmamak demek yoğunlaşma noktasının düşük olması demek. Şimdi gençler son bir etkileşim, son bir ifade kaldı. O da gençler bakın polarlık, apolarlık. Şimdi apolar gazlarda çekim kuvveti azdır ama polar gazlarda çekim kuvveti, etkileşim daha büyüktür. Ya biz etkileşim istemiyoruz ki. O zaman apoları mı tercih edeceğiz, poları mı tercih edeceğiz? Apoları tercih edeceğiz gençler. O zaman apolar olunca daha ideal olmuş olacak. Şimdi o zaman ideallik şartlarını gençler bir düşünürsek bakın ideallik şartlarını tekrar yazalım. Ne dedik? Büyük hacim arkadaşlar, düşük basınç. Bakın yüksek sıcaklık, MA ne olacak? Düşük olacak. Gençler yoğunlaşma noktası düşük olacak. Ne dedik arkadaşlar? Polar gaz mı, apolar gaz mı ne olacak? Apolar gaz olacak. Böyle bir giriş yapmak istedim. Aslında ideallik şartlarının hepsini şu an öğrenmiş olduk. Şimdi tekrar şöyle bir dönelim. Bakın arkadaşlar şöyle bir kapalı kap var. İçeride ne var? Helyum var. Ya hocam ben içeriye helyum eklersem ne olur? Helyum tanecikleri birbirine yaklaşır. O zaman helyum ideallikten uzaklaşır. Etkileşim artacağı için, aradaki boşluklar azalacağı için gerçekliğe doğru gidiyor. Hocam biz dışarıya doğru gaz çeksek o zaman ideale doğru ne olacaktır? Gidecektir gençler. Hocam şöyle olsa bakın şöyle bir piston var. Mesela içeride bir gerçek gaz var diyelim. Ne olsun? Gerçek gaz CH4 olsun. Doğadaki bütün gazlar biliyorsunuz gerçektir. Şimdi ben bunu pistonu aşağıya doğru itersem ne olur arkadaşlar? Pistonu aşağı doğru iterseniz gazda gerçeklik artar. Gerçek gaza doğru gider. Pistonu yukarı doğru çekerseniz ideale doğru gider. Hocam niye? Gençler pistonu yukarı doğru çekersek gaz tanecikleri birbirinden uzaklaşacak. Hacim artacak. Uzaklık arttıkça etkileşim azalacak. O zaman ideallik artacak. Tam tersinde aşağı doğru indirdiğimiz zaman gaz tanecikleri birbirine yaklaşık ne olacak? Etkileşim artacak. Bu da gazı daha gerçek hale getirecektir. Bunları da böyle aklımızda tutalım. Burada önemli bir yer var. Onu da size anlatacağım gençler. Şimdi yazdığımız notlara bir bakalım ve oradan devam edelim gençler. Şimdi daha önce size söylediklerim bir özet geçeyim. Gaz tanecikleri çok küçük hacme sahip olduklarından kabın hacmine göre gaz taneciklerinin hacmi ihmal edilir. Kinetik teorinin varsayımlarından bir parçasıydı. Gaz tanecikleri arasında itme çekme kuvvetlerinin olmadığı etkileşim yok. Bu tür gazlara biz ne diyoruz arkadaşlar? İdeal gaz dedik. Şimdi ideal gaz ne dedik? Kinetik teorinin varsayımlarına, gaz yasalarına uyan gazlardır. Gerçek gazlar uymuyor.
Doğada bulunan gazlar ise gerçek gazlar olarak tanımlanabilir dedik. Gerçek gazlar ne dedik? Uygun koşullarda, yani yüksek sıcaklık, düşük basınçta ideale yakın davranış gösterirler. Yani burada düşük basınçtan kastımız, eğer ki kap, gençler kap sabit hacimli ise mol sayısının az olması. Eğer ki gençler kap sabit hacimli değil pistonlu kapsa hacmin büyütülmesi, basıncın düşürülmesi demek arkadaşlar. Bu şekilde düşüneceğiz. Ancak arkadaşlar gerçek gazlar ideale yaklaşıyor ama bu her koşulda mümkün değil. Yani her koşula getirdiğimiz zaman, oradaki şartları değiştirdiğimiz zaman her zaman mümkün olmayabiliyor. Gazlar yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta ideallikten sapar. Şimdi 1 mol ideal gaz için PVRT eşitliğinde arkadaşlar N yerine 1 yazıldığında PV bölü RT 1 oluyor. Bu ideal gazlarda bu olan bir olay arkadaşlar. Tamam, ideal gazlarda her zaman PV bölü RT 1 çıkıyor. Ama gerçek gazlar dedik ki bu eşitliğe uymuyor. Şimdi sıcaklık basınç faktörü demişiz. O anlattıklarımızı burada grafik üzerinden de göstereyim gençler. Çok da ayrıntıya girmeyeceğim. Buradaki bakın ifadeleri zaten ben size söyledim. Onun için daha fazla şey yapmayacağım. Siz buraları okursunuz ama direkt grafik üzerinden şurayı bir inceleyebildim. Görüyorsunuz arkadaşlar, basınç arttıkça bakın ideal gazın şuradaki doğrusundan uzaklaşmışız. Bak uzaklaşıyor. Basınç arttıkça bakın burada basınç arttıkça, yani biz o kabı sıkıştırdıkça, pistonlu kabı sıkıştırdıkça ideallikten ne oluyoruz arkadaşlar? Uzaklaşıyoruz. Bir de ne dedik arkadaşlar? Sıcaklığa gelelim. Onu da şöyle göstereyim ben. Bakın sıcaklık. Şimdi 200 Kelvin'i görüyorsunuz. Bir de 1000 Kelvin'i görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir doğru alalım. Şimdi dikkat edin. Burası mı daha yakın? Burası mı daha yakın? Bak 200 Kelvin buradan daha uzak. O zaman 200 Kelvin ideal gazla daha uzak olduğu için 200 Kelvin'de gaz daha gerçektir. 1000 Kelvin'de gaz daha idealdir. Bakın ideal gaza daha yakın olduğunu gösteriyoruz. Bakın zaten şurada o halde basıncın yüksekliği sıcaklığın düşüklüğü oranında gazlar idealden uzak davranış gösterirler. Bunların hepsi aslında biraz ezber. Fakat ben mantıklarını da vermeye çalışıyorum gençler. Molekülün cinsi dedik. Polar mı apolar mı? Bakın hepsi söylediğim şeyleri tek tek üzerinden geçeceğim. Polar gazlar daha gerçektir. Apolar gazlar daha idealdir arkadaşlar. Şimdi <clears throat> mesela CO2 ile helyum. Bakın orada da tabii molekülün cinsinden MA'yı söylemiştim. Karbondioksitin MA'sı 44 arkadaşlar. Helyumun MA'sı kaç? 4. Şimdi bize sorsalar karbondioksit mi idealdir? Helyum mu daha idealdir? Biz ne diyeceğiz? Helyum daha idealdir. Çünkü onun MA'sı 4. Karbondioksit 44. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın burada SO2 ile karbondioksit birisi polar, birisi apolar. O zaman ne yapacağız? Polar olan da dipol dipol etkileşimleri var. Daha fazla bir etkileşim olduğu için çekim kuvvetleri fazla, birbirine biraz daha yakın durur. O daha gerçektir. CO2 ise apolardır. O ideale daha yakındır. Evet gençler, bu grafikte de görüyorsunuz yine basınç arttıkça ne olmuş? İdeallikten uzaklaşılmış. Gençler şimdi Anlatmak istediğim yer var. Burası çok önemli. Öğrencilerin çoğu burayı anlamıyor, karıştırıyorlar. Bakın gerçek gazlar ne demişiz? Yüksek sıcaklık, düşük basınç, küçük molekül kütlesi, düşük yoğunlaşma noktası, apolar taneciklere sahip olma koşullarında ideale yakın davranır demişiz. Gençler özellikle karıştırılan yerleri yan yana yazmak istedim. Burada dikkat edeceğimiz bir yer var. Bakın şimdi biz bir gazın gerçekliğini bakın ya da idealliğini bazı etkilerle değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın bazı etkilerle ne yapıyoruz? Değiştirebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar daha önce göstermiştim. Bak şöyle yaptık. Pistonlu yaptık. Mesela pistonu aşağı doğru ittik. Ne oldu arkadaşlar? Mesela buraya SO2 gazı yazayım. Pistonu aşağı doğru ittik. SO2'nin daha da gerçek olmasını sağladık ama pistonu yukarı doğru çekersek hacim büyüyecek. Tanecikler arasındaki uzaklık artacak ve böylece SO2 daha ideale yakın olacak. Şimdi gençler bu çok ayrı bir şey. Şurada yazdığım not çok ayrı bir şey. Yani arada çok fark var. Dikkat edin. Bunu iyi öğrenin arkadaşlar. Bakın bu ifadeyi iyi öğrenin. Gerçek gazlarda basınç beklenenden daha düşük, hacim beklenenden daha büyük çıkar. Bu ifade çok önemli. Öğrenciler bunu yan taraftaki buradaki düşük basınç, yüksek sıcaklık ifadeleriyle karıştırıyorlar. Kesinlikle karıştırmayın. Gerçek gazlarda basınç beklenenden daha düşük çıkar. Hocam bu ne demek? Bakın bir gazın gerçekliğini ya da idealliğini değiştirmek başka. Bir gazın arkadaşlar kendi başına basınç yapması çok başka. Onu da sizin karşınıza şöyle soracaklar. Ben özellikle burayı boş bıraktım. Gençler bunu burayı böyle dolduralım. Şimdi bakın şöyle bir kap aldık arkadaşlar. Şu şekilde bir kap alalım. Bir tane kap çizeyim. Bakın şuraya bir kapalı kap çizdim. Şuraya da yine aynı şekilde bir kap çizdim. Bunlar özdeş kap olsun. V, V olsun, T olsun, T olsun. İçindeki mol de N olsun. Bak yine şöyle yazayım. 1 mol helyum olsun. 1 mol CH4 olsun. Gençler çok dikkat edin şimdi bakın. Benim demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın PVNRT yapsak burada PVNRT yapsak buranın basıncıyla burada da PVNRT yapsak basınçlar eşit çıkar. Niye? Hacim aynı. Bakın görüyorsunuz sıcaklık aynı. Mol de aynı. O zaman PVNRT'den bunların ne çıkması lazım? Eşit çıkması lazım basınçlarının. Gençler bak. Şimdi bize sorarlar. Hangisi daha ideal, hangisi daha gerçek? Helyumun MA'sı arkadaşlar kaç? 4. CH4'ün MA'sı kaç? 16. Biz burada iki gazı da eğer ideal kabul edersek, yani helyumu da CH4'de ideal kabul edersek basınçları aynı çıkar. Ama bu gazlardan biri daha ideal, biri daha gerçek. Şimdi şartlar hep aynı. Mol aynı, kap aynı, her şey aynı. Ne farklı?
MA1'inde 4, MA1'inde 16. Burada daha gerçek olan kim? CH4 arkadaşlar daha gerçek. Helyum burada ne? Daha ideal. Şimdi arkadaşlar ne yazdık? Gerçek gazlarda basınç beklenenden yani idealden daha düşüktür. Şimdi öğrenciler bunu anlayamıyor. Onu da ben şöyle futbolla anlatıyorum arkadaşlar. Tuttuğunuz takımı düşünün. Bakın tuttuğunuz takımı düşünün. Tuttuğunuz takım kendi içinde sahada uyumsuz olursa arkadaşlar kendi futbolcuları arasında, takımın futbolcuları arasında oradaki kaptanla sürtüşme var arkadaşlar, işte gol atacak arkadaşlarla sürtüşme var. Yani bütün futbolcular birbiriyle sürtüşme içinde ve etkileşim kavga içindeyse karşı tarafa baskı yapabilirler mi? Yapamazlar arkadaşlar. Baskı yapmaya vakit bulamazlar. Ama bir takım düşünün. Takımınız çok ideal, birbiriyle çok uyumlu arkadaşlar. Yani birbirleriyle aralarında böyle çekişme, kavga yok. Bütün güçlerini karşı tarafa baskı için kullanırlar. Böylece arkadaşlar daha fazla baskı yaparlar. İşte burada bunu öğreneceksiniz. Bakın dikkat edin. Helyum tanecikleri birbirleriyle az etkileşim yaptıkları için bütün arkadaşlar ne yapıyorlar? Baskı yapıyorlar. Bütün kabın her yerine baskı yapıyorlar. Ama CH4 daha gerçek olduğu için, kendisiyle etkileştiği için arkadaşlar bakın dikkat edin, kendi içinde kendisiyle etkileştiği için kabın çeperlerine basınç yapmaya vakit bulamıyor arkadaşlar. Aynı futbol takımındaki gibi. Yani bunu yukarıdaki ifadeyle karıştırmayın. Hocam ben şöyle bir şey yapsam, bakın ben bu CH4'ü gerçek dediniz ya, daha ideale getirmek istiyorum. Ne yapacağız? O zaman içeriden CH4'ün ya molünü azaltacaksınız ya da hacmi büyüteceksiniz. Bu ifade çok başka. Bakın bununla bunun basınç yapması, basınçlarını karşılaştırmam çok başka. Bu ideal olduğu için basıncı daha fazla yapar. Bu gerçek olduğu için, çekim kuvvetleri fazla olduğu için kendi arasında basıncı az yapar. Yani şuradaki ifade arkadaşlar tekrar göstereyim. Bakın bu ifade bir gazın gerçekliğiyle ve idealliğiyle ilgili. Bu gazın ise gerçek gazın basınç yapmasıyla ilgili. Gerçek gaz arasında itme, çekme fazla olduğundan o basıncını yapamaz. Bakın o basıncını yapamaz. Böyle. Ha hocam bize bunun sorusu nasıl gelir arkadaşlar? Bunun sorusu böyle gelir. Şu şekilde bir kap yaparlar. Şöyle bir kap yaparlar. Buraya X gazı derler. Buraya Y gazı derler. Bakın bu da 1 mol, bu da 1 mol. Gençler dikkat edin. Yine VT yapalım. Yine VT yapalım. Gençler dikkat edin, burada ikisinin de basıncının Px ile Py'nin ne olmasını beklersiniz? Eşit olmasını beklersiniz. Ancak arkadaşlar şöyle bir şey verirlerse, bakın şöyle bir şey verirlerse X'in basıncı 0,7 atmosfer iken buradaki Y'nin basıncı 0,3 atmosfermiş.
Hocam bu nasıl olur? Eğer ikisi de ideal olursa tamam, ikisinin basıncı eşit olacak. Ama arkadaşlar unutmayacağız. İdeal gazlar arasında itme çekme olmadığından dolayı, etkileşim zayıf olduğundan dolayı ideal gazlar maksimum basınç yaparlar. Onun için arkadaşlar bakın buradaki X'in basıncı Y'den daha fazla olduğu için X'in idealliği büyüktür Y'den. Y gerçek gazdır. Gerçek gazlarda basınç beklenenden az çıkar. Buraya dikkat edin gençler. Bu da çok önemli. En kolay aklınızda futboldan kalır arkadaşlar. Eğer bizim takım kendi içinde sorun yaşıyorsa karşıya baskı yapamaz. İdealde sorun yoktur. İdeal müthiştir arkadaşlar. Gerçek gazda sorun vardır. O karşıya baskısını yapamaz. Oradaki futbol takımı gibi düşünürseniz çok daha kafanıza yatacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi gençler bunu da böyle geçelim. Kritik sıcaklık ve gaz buhar kavramlarına gelelim. Gençler gazlar, bakın gazlar yüksek basınç altında sıkıştırılarak sıvılaştırılabilir. Ancak gazlar için öyle bir sıcaklık değeri vardır ki bu sıcaklık değerinin üzerinde sen gazı ne kadar sıkıştırırsan sıkıştır gaz sıvılaşmaz. İşte biz o sıcaklığa, her gazın kimliği niteliğinde olan bu sıcaklığa kritik sıcaklık diyoruz. Kritik sıcaklık anındaki basınca da kritik basınç diyoruz. Bir de buhar kavramı var. Ondan bahsedelim. Kritik sıcaklığın altında bakın gazlar gibi özellik gösterip sıkıştırıldığında sıvılaşan akışkanlara biz buhar diyoruz. Buhar halindeki maddeler için gaz terimi kullanılabilir. Ancak gazlar basınçla sıvılaşmadığı için buhar olarak adlandırılmaz. Yani arkadaşlar siz sıkıştırdığınız zaman bir maddeyi, eğer ki o madde sıvılaşıyorsa o buhardır. Sıkıştırdık arkadaşlar bir akışkanı, sıvılaşmadı. O zaman o ne olacak? Gaz olacak arkadaşlar. Hocam biz bunu nasıl bileceğiz? Kritik sıcaklığın üzerindeki, bakın şurada kaynama noktası olsun. Şöyle göstereyim gençler. Kaynama noktası olsun. Şurası da kritik sıcaklık olsun. Kaynama noktasının altında madde zaten sıvıdır. Kaynama noktası ile kritik sıcaklığın arasında madde buhardır. Kritik sıcaklığın üzerinde madde gazdır gençler. Bunu böyle buraya yazın. Burada bileceksiniz. Ya şurada karıştırabilirsiniz diye yazmak istemedim gençler. Buna dikkat edelim. Yani buhar, bakın buharla gaz arasındaki fark neymiş? Kritik sıcaklığın üzerinde madde gaz. Kritik sıcaklıkla kaynama noktasının arasında madde neymiş gençler? Buhar. Yani mesela karbondioksit gazı bakın eksi 78 ile 31.2 arasında ne halde? Bak burada buhar halde. 31.2'nin üzerinde ne halde? O da arkadaşlar gaz halde. Gelelim şimdi faz diyagramlarına. Arkadaşlar faz diyagramı ne işe yarar? Gençler faz diyagramı dediğimiz ifade maddenin hangi sıcaklıkta, hangi basınçta, hangi halde olduğunu bulmaya yarar. Belki fizikte de gösterebilirler. Hangi basınçta, hangi sıcaklıkta, hangi halde olduğunu bulmaya yarar. Gençler burada bazı eğriler var. Görüyorsunuz. Bakın şurada basıncımız var. Şurada sıcaklığımız var. Gençler şurası kritik sıcaklığımız. Şurası kritik basıncımız. Bakın kritik sıcaklığın üzerinde maddeye ne demişiz? Gaz.
Kritik sıcaklığın altında bu bölgede ne olmuş? Buhar. Bakın burada katı bölgemiz var. Burası sıvı bölgemiz. Gençler şurada bir üçlü noktamız var. Gençler şimdi buradaki eğrilerin hepsinin ne işe yaradığını ben size söyleyeyim. Gençler dikkat edin. Şöyle yapalım. Bu AC eğrisi ne işe yarıyor? Bakın arkadaşlar ben bu bölgeden bu bölgeye doğru geçerken katıdan nereye geçiyorum? Sıvıya. Ama hangi noktadan geçiyorum? Şu AC eğrisinin üzerinden geçiyorum. Katıdan sıvıya geçmeye biz ne diyoruz? Erime. O zaman AC eğrisi ne olacak? Erime, donma eğrisi olacak. Oradaki noktaların hepsi, yani şuradaki noktaların hepsi belli sıcaklık basınçta nedir? Erime noktasıdır. Evet gençler şimdi dikkat edin. Şöyle yapalım. Hocam ben katıdan böyle gaza, yani buhara doğru geçiyorum. Bakın o zaman buradaki noktalar nedir arkadaşlar? Özür dilerim. Sıvıdan buhara geçiyoruz. O zaman bu noktalar nedir? Bu eğri AB eğrisi kaynama ya da yoğuşma eğrisidir. Çünkü buradaki noktaların hepsi ne olacak? Kaynama noktası olacak. Şimdi gençler dikkat edin. Tekrar gösterelim. Bakın bu bölgede katıyız. Katıdan nereye geçtik? Buhara. Katıdan buhara geçerken AD eğrisinin üzerinden geçiyoruz. O zaman AD eğrisi ne olacak? Katıdan gaza geçmeye, süblimleşme ya da kırağılaşma diyoruz. A noktasında maddenin 3 hali de aynı anda olduğundan gençler buraya da ne diyoruz? Üçlü nokta diyoruz. Gençler bu grafiklerde dikkat edeceğiniz yeri söyleyeyim. Şu AC eğrisi dediğimiz bakın eğri ya sağa yatık olabilir ya sola yatık olabilir. Eğer ki sağa yatık oluyorsa gençler katı sıvısında batan, sola yatık olursa katı sıvısında yüzen. Yani bu şöyle olursa bakın şu şekilde bir grafik olursa şu eğri sola yatık olduğunda katısı sıvısı. Eğer ki hocam şöyle oldu, sağa yatık oldu, o zaman da katı sıvısında batan oluyor. Şu yüzen oluyor. Şu katı sıvısında batan oluyor arkadaşlar. Sola yatıksa katı sıvısında yüzen, sağa yatıksa katı sıvısında batan olmakta. Evet gençler devam edelim. Bakın suyun faz diyagramını bir inceleyelim. Burada hepsini tek tek ben gösterdim arkadaşlar. Bakın bir atmosfer dış basınçta suyun donma noktası 0 derecedir. Şimdi bir atmosfere geliyoruz. Bakın donma eğrisine geleceğiz. Bak o AC'ye geleceğiz. Buradaki AC'ye geleceğiz gençler. Şöyle yaptım. Bakın aşağı doğru ineceğiz. Kaça gelmiş arkadaşlar? Burada sıfıra gelmiş. Görüyorsunuz bak. O bize neyi verdi? Donma noktasını verdi. Bu şekilde tek tek bulacağız gençler. Tamam, bu şekilde bize dediği ifadeleri çıkaracağız. Bir atmosfer basınçta suyun kaynama noktası 100 derecedir. Bir atmosfere geleceğiz. Kaynama eğrisine gideceğiz. Böyle geleceğiz. Bakın aşağı ineceğiz. Burada nedir? 100 derecedir. 0,06 0,01 santigrat derecesi buz su, su buharı dengedir. Yani 3 noktadan bahsetmiş. Bak 0,06 arkadaşlar ve şöyle şurada 0,01 kabul edelim. Ve burada su, buz hepsi arkadaşlar buhar dengededir. Buz üzerine etken basınç artarsa erime noktası azalır demiş. Onu da bir gösterelim gençler. Bakın basıncı şöyle artırıyoruz. Bak basıncı böyle artırıyor. Ya basıncı artırdıkça İz düşümü aldığımız zaman ne tarafa doğru kayıyor? Düşük sıcaklığa doğru kayıyor. Bu da erime noktasının, donma noktasının alçalması demektir. Su üzerine etkiyen basınç artarsa kaynama noktası artar. Artıralım bakın basınçları. Kaynama eğrisini ilgilendiriyor. Bakın arkadaşlar böyle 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 bak bu tarafa doğru kayıyor. O zaman kaynama noktası ne oldu? Arttı arkadaşlar. Burada en önemlisini söyleyeyim arkadaşlar. Bakın eğer grafik ne dedik? Sola yatıksa, şuradaki grafik sola yatıksa katısı sıvısında yüzen. Unutmayın, katısı sıvısında yüzen. Hocam katısı sıvısında yüzen. Katısı sıvısında yüzenlerde üzerindeki basınç artarsa arkadaşlar unutmayın erime noktası düşer. Bunu bileceğiz. Evet bak burada erime noktası azalır. Kritik sıcaklık grafikten bakıyorsunuz. Şurası arkadaşlar kritik basınç 218 burası. Bak kritik sıcaklığın üzerine madde gaz halde. Bakın buralarda ne halde? Buhar halde. Gençler karbondioksitin faz diyagramına gelirsek bakın bunları inceleyebiliriz. Bakın AC eğrisi ne tarafa yatık? Görüyorsunuz arkadaşlar AC eğrisi ne tarafa yatık? Sağ tarafa yatık. O zaman bu katısı sıvısında batan madde. Kritik sıcaklığımız 31.2, kritik basıncımız 73. Üçlü noktadaki değerlerimiz bakın 5.11 atmosfer ve eksi 56.4 arkadaşlar. Yani bize bununla ilgili ne sorsa biz bulabiliriz. Mesela şöyle söyleyeyim. Şurada 2 atmosfer yer olsun. Bakın 2 atmosferde biz maddeyi ısıtsak nereden nereye geçiyor? Bakın 2 atmosferden itibaren ısıtırsanız katı bölgeden gaz bölgeye yani buhar bölgeye doğru geçiyor. Süblimleşiyor arkadaşlar bakın. Yani biz bunu 2 atmosferde ısıtsak sıvılaştıramayız. Direkt gaz hale geçiyor. Bazen böyle sorularda karşınıza gelebilir gençler. Yandaki bir X maddesine ait faz diyagramı verilmiştir. Buna göre X ile ilgili katısı sıvısında yüzer demiş. Evet gençler, katısı sıvısında yüzer. Hocam nasıl anlayacağız? AO eğrisine baktık. Sola yatık, sola yatıklarda katı sıvısında yüzer ifade doğru. Basınç arttıkça erime noktası düşer. Hemen artıralım gençler. Hemen gösterelim. Bakın basınç artıyor. Bakın basıncı artırdık. Ne tarafa doğru kaydı? Bakın ilk noktamız burası, ikinci noktamız burası. Bu tarafa doğru kayıyor. Erime noktası düşüyor. İfade doğru. Sıcaklığı B dereceden büyük ise basınç uygulansa da sıvılaşmaz. Gençler bakın sıcaklık B'den büyükse madde gaz halde zaten. Burası kritik sıcaklığımız oluyor. Basınçla gazları sıvılaştıramıyoruz. Çünkü gazlar kritik sıcaklığın üzerindedir. Kritik sıcaklığın üzerinde basıncı uygulasanız da maddeyi sıvılaştıramıyoruz gençler. Gelelim Joule-Thomson olayına. Gençler Joule-Thomson olayında bileceğiniz şey şu. Sıkışan gaz ısınır, genleşen gaz soğur. Genleşen gaz molekülleri arkadaşlar molekül arası çekim kuvvetini yenmek için ısıya ihtiyaç duyarlar. Bu yüzden de ortam ne olur? Soğur. Burada bileceğimiz şey, önemli olan şey şu. Joule-Thomson olayında genleşen gazın sıcaklığındaki değişim ne kadar az ise gaz ideale o kadar yakındır. Gençler sıkıştırıyoruz, ısıtıyoruz, genleştiriyoruz, soğutuyoruz. Eğer ki ısı değişimi çok azsa o zaman gaz ideale çok yakın demek.
Evet gençler, soğutucu akışkanlara gelirsek, soğutucu akışkanlar da arkadaşlar bu Joule-Thomson olayından yararlanarak böyle buzdolabında, klimalarda kullanılan akışkanlardır. Yani ortamdan ısı alarak buharlaşacak ve o ortamı soğutacak. Zaten burada da yazmışık. Buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortamın soğumasına neden olan gazlara soğutucu akışkan deniliyor. Soğutucu akışkanların bazı özellikleri var. Kaynama noktaları düşük, kritik sıcaklıkları yüksek olmalı gençler. Ucuz ve kolay temin edilmeli. Çevre açısından zararlı olmamalı, zehirli olmamalı, ekonomik olmalı gençler. Yani buzdolabında kullanılan o gaz az elektrik tüketmeli gençler. Yani az elektrik tüketilmesine sebep olmalı, ekonomik olmalı. Günümüzde daha çok hangi gaz kullanılıyor? Freon gazı soğutucu gaz olarak kullanılmakta gençler. Evet gençler, böylece gazlar konusunu bitirmiş olduk. İnşallah gelecek dersimizde çözeltiler konusu ile devam edeceğiz. Gençler kolay gelsin. Başarılar dilerim. İyi günler. Görüşmek üzere.